Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsanevi karakter çıkarma taktiğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu taktik %1 milyon işe yarıyor, garanti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve bu videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle savaşçılar diyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin. Bir tane rastgele bir karakter deniyoruz. Arkadaşlar bu çıkarma taktiğini daha yeni buldum. Bugün buldum dedim hemen takipçilerime bu karakter çıkarma taktiğini sunayım. Arkadaşlar sadece bu 4 robottan ultimizi doldurmamız gerek. Şuna da vuralım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, buraya gelince bu robotu herhangi bir ya da bir taretimiz varsa bu robotun üstüne atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra buradaki robotu kırmamız lazım. Sonra daha hiç ultimizi kullanmayalım arkadaşlar. Sonra buraya gelip bir tane sıkacağız arkadaşlar. Çıkış yapacağız. Tekrardan aynısını deneyeceğim. Mesela hangi karakteri denesem? Sandy'yi deneyeyim. Dene abi. Lütfen arkadaşlar kanalıma da abone olun. Bu videoda like atın. Çok sevinirim. Lütfen aynısını yapın ve bunu görün. Yalan falan demeyin. Aranızda bazı zehirli arkadaşlarımız var. Onlar diyebilir. Ama inanmayın. Mesela arkadaşlar direkt ultimizi onun üstüne atıyoruz. Sonra geliyoruz bunu kırmaya. Kırdıktan sonra arkadaşlar buraya da geliyoruz, bir kere vuruyor. Ben de biliyorum arkadaşlar saçma olduğunu ama taktik böyle. Böyle sıksanız da bir sıkıntı olmaz ama benim ilk yaptığımız gibi yapın arkadaşlar. Ve son bir kez daha karakterimizi deniyoruz. Ben Spike'ı denemek istiyorum bunda. Arkadaşlar bence bu taktik işe yarıyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar diyelim 20.000 kupasınız karakter nasıl desem böyle bir tane karakteriniz kalmış arkadaşlar. Diyelim. Öyle arkadaşlar zor çıkar. Ama arkadaşlar böyle bir 20 tane karakteriniz var diyelim. Sonradan çıkar, daha çok çıkma şansı oluyor arkadaşlar. Sonra buraya bir kere vuruyoruz. Çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da tek hesaplaşma istediğimiz karakterle istediğimiz, bu da artı kupayı falan almaya gerek yok hatta arkadaşlar. Bingöl, Bingöl'de tek hesaplaşma Crow'la oynayalım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Emeğimin karşılığını siz veriyorsunuz. Arkadaşlar bazı montajlar 2 saat bile Geliyor. Abi Frank tam okey. Tam Shelly'yi saldım sana. Abi. Neyse arkadaşlar, tek hesaplaşma attıktan sonra çıkış yapıyoruz. Bu arada Frank iyi oynadı, hakkını da verelim arkadaşlar. Ben pek ben oyunu videoda olduğum için pek uğraşmadım zaten. Dediğim gibi. Buraya arkadaşlar 1 77 77 biz yapıyoruz arkadaşlar. 2G 3G yaptıktan sonra arkadaşlar bir karakterimizi daha deniyoruz. Ben burada ne yapsam burası olur. Mesela ben burada El Primo almak istiyorum. El Primo'yu alıyorum arkadaşlar. Bunda da gerek yok kupa falan almamız arkadaşlar. Ama işe yarıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Hemen hadi. Bu arada arkadaşlar bir dahaki video çekiliş olabilir. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abi geldi arkadaşlar. Aynen. Bu ileridekini de alsak ya da bu ileride pusalım derken. Abi ya kaçtı son anda. Birisini çekersek yanımıza iyi olurdu. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde buradan da kaçamadık. Ama neyse arkadaşlar. Sonra arkadaşlar çıkış yapıyoruz. Çıkış yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan 777'yi destekliyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz.